Herkese merhabalar. Ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nden Hizmet İçi Eğitim Hemşiresi Emel Ertuğrul Kırık. Hizmet İçi Eğitim Programı kapsamında sizlere sunumlarım olacak. Bunlardan birisi de iş yerinde iletişim. Sunum içeriğinde iş yerinde nezaketli olma ve görgü kuralları, iş hayatında doğru iletişim kurmanın yolları, iş yerindeki zor insanlar ile iletişim, telefon ile iletişim, günlük selamlaşma konuların üzerinde duracağız. İş hayatında görgü kuralları çalışan herkesin bilmesi ve uyması gereken kurallardır. Sadece iş hayatında değil, bir amaç için toplu olarak bulunduğumuz birçok yerde nezaket ve görgü kurallarını bilmemiz gerek. İş yerleri görgü ve nezaket kurallarının doğru olarak uygulanması gereken yerlerdir. Kalabalık ortamda iş akışının belli bir düzende gitmesi için bu önemlidir. Şimdi gelin iş yerinde görgünün inceliklerine bir bakalım. Çalışma ortamı saygının korunması gereken ortamlardan birisidir. Hayatımızda birçok alanda olduğu gibi iş yerinde de iş arkadaşlarımıza karşı saygılı hitap etmeliyiz. Çalışan kişilerin birbirlerine ön adlarının arkasına bey veya hanım takısı kullanarak hitap etmeleri en ideal olanıdır. Bu kural hasta, hasta yakınları ve üçüncü şahıslardan söz ederken de geçerlidir. Sabah işe geldiğimizde yakın çalışma arkadaşlarımıza günaydın, akşam çıkarken iyi akşamlar demek bir görgü ve nezakettir. Bunu hiç ihmal etmemeliyiz. İş yerindeyken dikkatimizi yaptığımız iş üzerinde toplamalıyız. Birisi bizden o an yapamayacağımız bir iş istediği zaman uygun bir dille ve nazik bir şekilde meşgul olduğumuz için yapamayacağımızı bildirmeli, kişilerin taleplerini reddederken de görgüyü elden bırakmamalı. Bağlı bulunduğumuz yöneticiye olduğu gibi iş arkadaşlarımıza karşı da daima saygılı ve ölçülü olmalıyız. Sohbet konularının saygı çerçevesinde olmasına dikkat etmeliyiz. Bir işe ilk girildiğinde kişiler genellikle birbirlerine karşı mesafeli olurlar. Ancak ilerleyen zaman içinde bu mesafe ortadan kalkar. Oysa saygının ve seviyenin ne kadar zaman geçse de daima korunması gereklidir. İş yerinde kimseye karşı günlük hayatta yakın olduğumuz kişiler için kullandığımız hitap şekilleriyle hitap etmemeye özen göstermeliyiz. Yönetici de dahil olmak üzere odasında çalışan kişilerin izin almadan odalarına girmemeliyiz. Başkaları ile ilişkilerde onları üzecek davranış ve konuşmalardan kaçınmalıyız. Hizmet edilen kişi ve topluluklara duruma ilişkin açıklama yaparken yüz ifademiz, konuşma biçimimiz onları rahatsız etmeyecek şekilde olmalıdır.
Birisi iş konusunda bir hata yaptığında yaklaşımımızda olgunluğumuzu ve hoşgörümüzü kaybetmemeliyiz. Birisine uyarı yapacağımız zaman tüm çalışanların bulunduğu bir ortamda değil, mümkünse birebir o kişiye yapmaya dikkat etmeliyiz. Birisiyle tanıştırıldığımızda eğer masamızda oturuyor durumdaysak görgü gereği ayağa kalkmalıyız. İş yerinde gereksiz konuşma ve oyalayıcı hareketlerden kaçınmalıyız. Çalışma kurallarına kesin kez uymamız gereklidir. Bunun en önemli nedeni çalışma alanının insan sağlığı gibi kural dışı davranışlara yer vermeyen bir alan olmasıdır. İşe giriş gidiş, toplantı ve bunun gibi bazı durumları belirleyen kurallara da uymamız gereklidir. Toplantılara zamanında gelmeliyiz. Toplantı sırasında dikkatimizi konuya ve konuşmacıya vermeli, dikkat dağıtıcı hareketlerden kaçınmalı, kalem, anahtar, telefon gibi şeylerle oynamamalıyız. Eğer toplantı sırasında telefonumuzu kapatamıyorsak, telefonumuz çaldığında sessizce çıkabilmek için kapının yakına oturmalıyız. Günlük hayatımızda çok neşeli ve şakacı bir karaktere sahip olsak bile iş yeri ortamında ciddiyeti tercih etmeliyiz. İş yerinde istediğimiz gibi müzik dinlemeye kalkmamalı, çevremizin rahatsız olabileceğini ve dikkatinin dağılabileceğini düşünmeliyiz. Çevremizde bulunanların çalışmalarını engelleyecek şekilde gürültü yapmaktan kaçınmalıyız. Kişilerle veya telefonda konuşurken daima ölçülü bir ses tonuyla konuşmaya özen göstermeliyiz. Çevremizi rahatsız edecek ses tonuyla konuşmamak ve gülmemek önemli bir görgü kuralıdır. Bunu unutmamak gerekir. Özellikle hastane ortamında daha da özenli davranmamız gereklidir. Hastaların gürültüye toleransları azalır. Hastanelerde gündüz gece ayrımı yapılmadan gürültüyü önleyici önlemler alınmalı, yürürken, çalışırken gürültü yapılmamasına özen gösterilmelidir. Ayrıca iş arkadaşlarımıza uzaktan bağırarak seslenilmemeli, bir şey konuşulacağı zaman yanlarına giderek konuşulmalıdır. İş yeri telefonu, ailemiz veya arkadaşlarımız ile özel görüşme amaçlı meşgul edilmemelidir. İlk karşılaşmada çok önemlidir. Unutmayalım, İnsanlar giyinişleriyle karşılanır, konuşmaları ile uğurlanır. Aileler ve hastalar çalışanları sade, temiz ve bakımlı görmek isterler. Tırnaklar, saçlar ve üniforma mesleğin gereklerine uygun olmalıdır. Ter kokusu, ağız kokusu halkı ve hastaları son derece rahatsız eden durumlardır. Genellikle iş yerinde ağırbaşlı, sade ve temiz kıyafetler giyilmesi tercih edilir ve ayrıca iş yerinin belirlediği kıyafet yönetmeliğinde uyulmalıdır. Gerek kişisel, gerek çevremizin temizliğine dikkat etmeli, çalışma masasını ve çevremizi daima toplu tutmaya özen göstermeliyiz.
Eğitimli ve görgülü bir kişi nerede olursa olsun temizlik konusunda asla sorumsuzluk yapamaz. İş yerinde kimsenin masası, çekmeceleri ve kişisel eşyaları karıştırılmamalıdır. İzni olmadan eşyalarının yeri değiştirilmemelidir. Bu konularda gerekli hassasiyet gösterilmelidir. Oturuş ve duruş insan tavrının kalitesini belirleyen çok önemli iki göstergedir. Özellikle iş yeri gibi kalabalık ortamlarda bu konuya çok daha fazla dikkat etmeliyiz. İş yeri ortamında otururken koltuğa gömülerek oturmak, sandalyede geriye yaslanmak, sandalyeyi sallayarak veya sandalyede dönerek oturmak ciddiyetten uzak bir görüntü oluşturur. İnsanların toplu olarak bulundukları yerlerdeki oturma düzeninde de kendisine ayrılan yerin dışına taşarak oturması, ayaklarını sallaması ya da öndeki sandalyeye dayanarak oturan kişiyi rahatsız etmesi, sürekli pozisyon değiştirerek arkadakinin görüş alanını engellemesi uygun olmayan davranışlar olacaktır. Bu nedenle bu konuda da gerekli hassasiyet gösterilmelidir. İş yerindeyken bir misafirimiz geldiğinde ya da toplantı amacıyla görüşmeye gelen bir kişi olduğunda yerimizden kalkıp nazik karşılama cümleleri kullanarak nezaketli bir karşılamada bulunmalıyız. Özellikle yaşça büyük ya da konum itibariyle bizden üstte olan kişiler söz konusuysa onları odamızın kapısında karşılamamız ve aynı şekilde kapıya kadar geçirmemiz çok nezaketli bir tavır olacaktır. İş yerinde doğru iletişim. İş hayatı zamanımızın büyük çoğunluğunu kapladığı için iş ortamında arkadaşlarımız, astlarımız ve üstlerimizle kurduğumuz iletişim çok ama çok önemlidir. Doğru iletişim bizi hem kendimizden emin kılar hem de yaptığımız işteki profesyonelliğimize yansır ve iş hayatında doğru bir imaj oluşturmak için yapılacak en temel şeydir. Bu yüzden iş hayatında doğru iletişim kurmanın yollarını bilmekte ve bunlara her zaman özen göstermekte fayda vardır. Yaşamımızdaki sorunları iş yerinin kapısında bırakmalıyız. Yani işe girdiğimizde bunlar kapının gerisinde kalmalı. Her insanın yaşamına dair büyük ya da küçük pek çok problemi olabilir ve tüm bu problemler ister istemez gün içinde insanın motivasyonunu düşürebilir ve dikkat dağınıklığına yol açabilir. Bu motivasyon düşüklüğünün en fazla yansıyacağı alan da iş hayatıdır. Çünkü çalışan bir insanın yaşamının büyük bir kısmı aslında iş yerinde geçmektedir. Bu yüzden gerek yaptığımız işin hassasiyeti nedeniyle hata yapma riskinin önüne geçmek, gerekse sorunlarımızı aslarımıza ve üstlerimize yansıtmamak için profesyonel bir bakış açısı kazanmalı, iş yerinin kapısından girerken sorunlarımızı kesinlikle içeriye sokmamalıyız.
Astlarımıza ve üstlerimize karşı her zaman kibar bir dil ile yaklaşmalıyız. İnsan bazen kendi yaşamındaki stresi iş hayatına yansıtabildiği gibi iş hayatındaki stresi de birlikte çalıştığı kişilere yansıtabilir. Bu stresi ne kadar saklamaya çalışırsak çalışalım, karşımızdakiler bunu ses tonumuzdan, mimiklerimizden hissedebilir. Hatta bazen istemeden sinirimizi birlikte çalıştığımız insanlardan çıkarmaya çalışabiliriz. Oysa bunu yapmak iş hayatındaki en önemli olumsuzluklardan birisidir. Sorun ne olursa olsun karşımızdaki insana kibar bir dille yaklaşmalıyız. Birlikte çalıştığımız insanlarla aramıza doğru bir mesafe koymalıyız. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. Bu yüzden iş arkadaşlarımızla arkadaş olmamızdan daha normal ve olumlu bir durum yoktur. Sonuç olarak günümüzün büyük çoğunluğunu iş yerinde onlarla geçirdiğimizi söylemiştik. Ancak çalışırken iş arkadaşlarımızla aramızdaki yakınlığı bir kenara bırakmakta büyük fayda vardır. Çünkü iş hayatı profesyonellik gerektirir ve fazla samimiyet içeren arkadaşlıklar yeri geldiğinde çalışma ortamını olumsuz yönde etkileyebilir. Aynı zamanda iş arkadaşlarına karşı soğuk davranmak ve onlardan uzak durmaya çalışmak da olumsuz bir tavırdır. Bunun yerine onlarla aramıza doğru bir mesafe koyabilir ve dengeyi sağlayabiliriz. Örtülü mesajlar vermek yerine her zaman açık ve net olunmalı. İş hayatında üstü kapalı mesajlar vermek, imalı konuşmak son derece yanlış bir davranıştır. Bu tarz tavırlar birçok yanlış anlamayı da beraberinde getirir. Biz karşımızdaki insana bir şey anlatmak için nasıl bir mesaj verirsek verelim, eğer yeterince açık değilsek bizi anlamadığı için ona kızamayız. Bu yüzden profesyonel bir tavırla aslarımıza ve üstlerimize her zaman dürüst, açık ve net olmalı, yanlış anlaşılmalara mahal vermemeliyiz. İş arkadaşlarımızla ve onların emeklerine saygı duymalıyız. İş hayatında herkes emeğinin karşılığını almak ister ve elbette bu son derece normaldir de. İnsanlar emeklerinin karşılığını almak için de kendilerini göstermeye çalışabilirler. Ancak bazen kendimizi göstermeye çalışırken bir başkasının emeğini görmezden gelebilir ve ona haksızlık edebiliriz. İşte yanlış olan da budur. Kendi emeğimizin her zaman farkında olmalıyız. Ancak bunu yaparken de iş arkadaşlarımızın emeklerine saygı göstermeliyiz. Kimsenin işimizi küçük görmesine izin vermemeliyiz ama kimsenin işini biz de küçük görmemeliyiz. İş hayatında her çalışan çok değerlidir ve bu değerlerden birinin zarar görmesi bile tüm dengeyi bozabilir. Bu yüzden en basit gördüğümüz işten en önemlisine kadar aslında her iş o iş yeri için büyük öneme sahiptir. Bu yüzden iş yerindeki her pozisyona aynı saygıyı göstermeliyiz. İş yerindeki zor insanlar ile iletişim. İş yerinde zor insanlarla karşılaşıyor musunuz? Peki bu zor insanlarla mücadele edebiliyor musunuz? En önemlisi zor insanlarla olan ilişkileriniz performansınızı kötü yönde etkiliyor mu?
Zor insanlar hayatın her alanında olduğu gibi iş hayatında da bulunurlar. Zor insanların sinir bozucu olduğu doğrudur. Sizi de en çok yıpratan ve zorlayan aslında kontrol etmeye çalıştığınız ancak zor insanın üstüne üstüne gittiği duygularınızdır. Bu da davranışlarınızı ve tepkilerinizi belirler. Yaptıkları tüm taarruzları kişiliğiniz üzerine almayın. Zor insanların herkes ile iletişimde sorun yaşadığını unutmayın. Bu tip insanların kendilerine özgü bir algı biçimi vardır. Kişiliklerinde olan bir problemdir aslında bu. O yüzden mantıklı olmalarını beklemeyin ve bunun için çaba harcamayın. Mantıklı düşünce ile ilerleyemediğiniz için de sizi anlaması ve değişebilmesi mümkün değildir. Daha doğrusu değişimi kendisi istemediği sürece değişim mümkün değildir. Kaç tür zor insan var ve bu kişilere karşı ne yapmalıyız? Biraz da onlara değinelim. Agresif insanlar. Bu insanlar karşılarındakinin ya kendilerinden kaçmalarını ya da öfkeyle kendilerine saldırmalarını beklerler. Bu davranışlara karşı hazırlıklıdırlar. Saldırgan bir tavırla karşılık verip sizi rencide edebilirler. Bu yüzden onlara karşı durun ama savaşmayın. Amacımız fikirlerimizi kendimizden emin bir şekilde savunmak olsun, polemik yaratmak değil. Sakin bir şekilde kendinizi ifade edin ve size yönelik saldırgan tavırlara kendinizden emin bir şekilde karşılık verin. Bu kişiler aşağı gördüklerini aşağılar, üstün gördüklerine de saygı gösterirler. Pusuda bekleyenler, bu insanlar en uygun zamanı bekleyip kurnaz bir şekilde saldırma konusunda ustadırlar. Mizahi yöntemlerin arkasına sığınarak ve alaycı ses tonlarıyla sizi küçük düşürmeyi hedeflerler. Polemiğe girmek istemediğiniz için bu insanlarla mücadele etmekten kaçınıyor olabilirsiniz. Ama unutmayın ki ne kadar geri çekilirseniz o kadar üstünüze gelirler. Bu yüzden karşınızdaki zor insana soruyla cevap verin. Galiba şaka yapıyorsun yoksa yanılıyor muyum diye bir soru karşısında o da geri adım atacak ve büyük ihtimalle sadece şaka yaptığını söyleyecektir. Sürekli şikayet edenler, bu insanlar düşmanlık dolu bir dünyada yaşadıklarına inanırlar. Bu yüzden karşılarındakine güvenmezler. Kendilerine olan güvenleri de azdır. Eksik olan özgüvenlerini saklamak için memnuniyetsiz, her şeyden herkesten şikayet eden bir tavır içine girerler. Bu insanlarla mücadele ederken negatif bir tavır sergilemektense onlara iyimser bir şekilde yaklaşın. Olayların onlara görünmeyen iyi yönlerini göstermeye çalışın. Sessiz insanlar, sorularınıza kısa cevaplar veren ya da sizi duymazlıktan gelen, sürekli somurtan insanlarla anlaşmak zordur. Çünkü bu insanlar çekingendirler. Mümkün olduğunca az konuşur, çevrelerindekilerle diyaloğa girmezler. İnsan ilişkilerinde de ilk adımı kolay kolay atamazlar. O yüzden onlarla anlaşmaya çalışırken evet, hayır cevaplı sorulardan çok uzun cevaplı soruları tercih edin. Cevap vermeleri için onlara zaman verin ve sabırla bekleyin. Cevaplarını dikkatlice dinleyin ve ilgili tavrınızı yitirmeden sohbeti uzatmaya çalışın.
Yüzeysel değil, muhakkak güvene dayalı ilişki içerisinde olun. Onlar için güven duymak çok önemlidir. Dahası da güvenip bir gün sizin tarafınızdan rencide edilmemektir önemli olan. Yani her zaman hep aynı olun ve asla bu kişilere güven kırıcı ya da onları küçük düşürücü davranışlarda bulunmayın. Peki neler yapmalıyız? Bu kişilerle, zor insanlarla iletişimde hemen küsmemeli ve tartışmamalıyız. Bu konuda elimizden geleni yapmamız gerekir. Sonuçta bu kişiler, yani iş yerinde çalışmış olduğumuz kişiler belki de eşimizden, çocuğumuzdan daha fazla gördüğümüz, daha fazla zaman harcadığımız kişilerdir. Sürdürdüğümüz ya da sürdürmek zorunda kaldığımız ilişkinin sınırlarını net olarak çizin ve bunu karşı tarafa belirtin. İş amaçlı bir ilişkide özel hayatınızla ilgili asla konuşmayın ve sizin özeliniz olduğunu belirtin. Kurmaya çalıştığınız iletişimin amacı için sonuç odaklı olmaya çalışın. Konuyu dağıtmak ve uzatmak çoğu zaman zor insanların işidir. Siz onu amaca yönlendirerek sonuca daha az zararla varabilirsiniz. Sen dili yerine ben dilini kullanın. Zor insanların genelde kullandığı dil sen dilidir. Sen bunu yapmadığın için sen bağırıyorsun gibi. Siz ise bu dil kalıbının kullanımından kaçının. Size karşı yapılan suçlamalar ya da taarruzda ise savunma yerine kendi durumunuzu ortaya çıkartın. Yüksek sesiyle konuştuğunda seni anlayamıyorum gibi. İş yerindeki sorunlarla mücadele ederken sadece kişileri suçlamak da pek doğru bir tutum olmayacaktır. Bireysel ilişkilerde sorun her zaman karşı taraftan kaynaklanmamaktadır. Bazen kişilerin olaylara bakışı ve onları değerlendirişi de sorunların gerçek nedeni olabilmektedir. Size sadece bir kere kötü davranmış bir kişi için o zaten çok terstir genellemesinde bulunmak ya da küçük bir anlaşmazlığa düştüğünüz kişi için ben zaten onunla hiç anlaşamıyorum etiketlemesini yapmak sorunları çözmeyecek, aksine ilişkinizi daha da zora sokacaktır. Aynı şekilde size yönelik haksızlıklara aynı saldırgan tavırla karşılık vermek, samimi iş arkadaşlarınızla birlik olup zor insanlara karşı tavır almak bir çözüm olmayacaktır. Bu nedenle herhangi bir problem karşısında olaylar soğukkanlılıkla gözden geçirmeli ve kişi önce kendini de değerlendirebilmelidir. Kişi sorunun kendisinden değil de karşısındakinden kaynaklandığından emin olduğunda bunu onunla konuşarak çözmeye çalışmalıdır. Konuşurken konuşma üslubunuza ve verdiğiniz mesaja dikkat edin. Konuşma sırasında sadece karşı tarafı suçlayan bir tavır sergilemeyin. Uyumlu olmaya ve karşınızdakini de dikkatlice dinlemeye özen gösterin. Konuştuktan sonra bir iki gün sadece o kişiyi izleyin. İlk görüşmenizden sonra size karşı tavrı değişti mi? Sorunlar azaldı mı? Yoksa her şey aynı mı?
Bu soruların cevaplarını gözden geçirip bir daha görüşmenize gerek olup olmadığına karar verin. En önemlisi o insanla iyi ilişkiler kurmak istediğinizden emin olun. Bütün mücadele yöntemlerini denedikten ve bu kişiyle anlaşmaya çalıştıktan sonra yine de aranızdaki sorunlar devam ediyorsa bu insanla iletişiminizi sınırlayın. Telefon ile iletişim. Hasta ve hizmet sağlayan hastane, klinik iletişiminin önemli bir kısmı telefon üzerinden gerçekleşir. Telefon görüşmeleri e-mail iletişiminden daha kişiseldir. İletişimin daha hızlı kurulmasını ve sorunların daha hızlı çözülmesini sağlar. Telefon konuşmaları özenle, dikkatle, incelikle yapılmalıdır. Telefon görüşmelerinde yapılması gerekenlere bakacak olursak, günaydın, iyi günler, iyi akşamlar diyerek başlayın. Kendinizi tanıtın, doğru yeri arayıp aramadığınızı teyit edin. Karşı taraf kendini tanıtmamışsa kiminle görüşüyorum efendim gibi nazik kelimeler kullanın. Yanlış numara çevirdiyseniz özür dileyin. Telefonu kim açmışsa o kapatmalıdır. Üstünüzle konuşurken üstünüz kapatmadan telefonu kapatmayın. Telefona yanıt verirken ad, görev ve çalışılan bölüm söylenir. Arayanın iyi dileklerine cevap verilir. Verilen mesaj alınır. İstenilen bilgi açık ve net bir biçimde iletilir. Arayan kişi başka bir kişiyle konuşmak istiyorsa zaman geçirmeden telefona çağrılır ilgili kişi. Ayrıca telefon konuşmalarında daha önce tanınmamış kişilerin birbirleriyle senli benli konuşmamaları gerekir. Konuşurken sert ses tonu ile konuşmamak gereklidir. Sözcükler özenle, saygıyla seçilmelidir. Ses tonu etkili kullanılmalıdır. Nazik ve kibar olmaya özen gösterilmelidir. Gizlilik dereceli konular telefonda kesinlikle konuşulmamalıdır. Elin altından not alacak gerekli malzemeler bulundurulmalıdır. Üst ve eş düzeydeki konuşmaların sonunda saygı sunulmalı. Üstünüz telefonla konuşurken odasına girilmemeli. Siz telefonla konuşurken üstünüz odaya girerse bir dakika deyip ayağa kalkmalı. Üstünüzün emrini alıp konuşmaya devam etmeli. Üstünüz varken size telefon geldiğinde izin alarak konuşmalı. Gerekirse ben sizi az sonra arayacağım deyip konuşma bitirilmelidir. Günlük selamlaşmalara bakacak olursak, selamlaşma bir saygı gösterisi olduğu kadar insanlarla iyi ilişki kurmada ilk basamaktır. Sıcak, güler yüzle verilmiş bir selam birbirlerini tanıyanlar kadar tanımayanlar için de anlamlıdır. Selama aynı içtenlikle karşılık vermek de nezaket gereğidir. Genel kural ast üstü, erkek kadını, ayrılanlar kalanları, dışarıdan gelenler içeride olanları selamlar.
Aslarınızın selamlarını alın, üstünüze eş düzeydekilere önce siz selam verin. Kamusal ve sosyal ortamda üstler baş eğilerek ve saygılar sunularak ya da iyi günler dilenerek selamlanır. Üste merhaba demek doğru değildir. Çalışma yaşamında gün içinde birkaç defa karşılaşılan kişileri üst olsa da her defasında selamlamak gerekli değildir. İlk karşılaşmada ve son ayrılmada selamlamak yeterlidir. Sosyal ortamda üstü görmezden gelmek, üst kendisine baktığı halde onu selamlamamak saygısız bir davranıştır. Verilen her selam yanlışlıkla olsa veya kişi tanınmasa bile mutlaka alınmalıdır. Bizi selamlamak için hazırlanan birini görmezden gelmek hoş olmayan bir davranıştır. Üstlerinize karşı saygılı olun. Taşıdığı ünvana göre selamlayarak hitap edin. İçeri girerken ceketinizi ilikli olmasına dikkat edin. Oturmanızı söylemeden, işaret etmeden, izin istemeden oturmayın. Üstleriniz karşısında bacak bacak üstüne atmayın. Konuşmanızda saygılı ifadeler kullanın. Üstünüz el uzatmadan siz el uzatmayın. Üstünüz ayağa kalktığında siz de ayağa kalkın. Görüşme sonunda üstünüz memnun oldum, teşekkür ederim der ve el uzatırsa gitmeniz gerekmektedir. Kapalı bir kapıdan içeriye girmek için dikkat ettiğimiz kurallara bakacak olursak, özel yaşam dışında kapıda bir yazı olmadığı sürece kapıya hafifçe vurulur, kısa bir süre giriniz sözü beklenir, sonrasında kapı açılır. İçeri girmeden önce makam sahibinin durumu ve yüz ifadesi değerlendirilir. Kişi ziyareti kabul izlenimi veriyorsa içeri girilerek konuya geçilir. Makam sahibi bir başkasıyla veya telefonla konuşuyorsa veya okuma yazma gibi bir işle uğraşıyorsa kesinlikle araya girilmez. Kişi hazır olduğunu belirtinceye kadar beklenir. Bu durumda başvuruyu yapan kadar başvurulanın da konuya ilişkin saygı kurallarına uyması beklenir. Uygun değilse başka bir zamana randevu vermesi kurallar arasındadır. Evet, son olarak iki güzel sözle bitirmek istiyorum. Nezaket fikir ve ahlak kültürünün bir simgesidir ve Mevlana'nın sözü, sükût, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.